Bir ürün daha ürettik. Bu da nedir? Aktif kömür. Kömür her türlü serbest radikalleri yok eder. Kimyasallar pardon. Midedeki her türlü zehirlenmeye sebep olan toksik madde. Kimyasal, ağır metal ne varsa zehirlenir zehirlenmez. Kömür, aktif kömür kapsülü yuttuğunuzda, fakat buradaki sadece aktif kömür değil. Chlorella, akıllı yosun. Ne yapıyor? Bu yosun zararlı ağır metalleri temizliyor. Civa, kadmiyum, kurşun, nikel, hafif metal, alüminyum. Bütün gıdalarda alüminyum var. Alüminyumu zararsız hale getirir. Civayı, kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum. Faydalı olan altın, platin, paladyum, rodyum, gümüş ona zarar vermiyor. Akıl sır ermiyor. Allah'ın işi işte diyoruz. Geçiyoruz. Fazla kafaya takmıyoruz. Evet, bir diğer özelliği ise fucus, yani beyaz yosun, esmer yosun içerir. Baltık denizinde, Japon denizinde çok yoğun, çok yoğun oranda iyot içerir. Tiroid bezesini çalıştırır. Tiroid bezindeki hipotiroid, hipertiroid yani yüksek çalışıyor, az çalışıyorsa veya Hashimoto enfeksiyon varsa vesaire vesaire. Japonların sushi yaparak balıkla beraber karıştırarak yedikleri bir şey yani, öyle zararlı bir şey değil yani. Fakat insanlar beslenirken tüketmiş olduğumuz suda bazen klor katıyorlar. Ama Türkiye'de tabii ki bu hamdolsun çok çok azaldı. Eskiden çoktu. Avrupa'da, Amerika'da hala yaygın. Bütün diş macunlarında flor var. Son zamanlarda ekmeklere potasyum bromür katılıyor. Flor, klor, brom. Üçü de zehir. Tehlikeli madde. Bunlar kana karıştığı zaman tiroid bezine gelirse tiroid bezindeki iyotu dışlar. İyot olmazsa tiroid bezi T3, T4 yani tiroksin hormon salgılayamaz. Al sana hastalık. Çok çok önemli olan bu tiroid hormonu bütün orkestra şefi gibi karaciğerin, pankreasın, böbrek üstü bezelerinin, testislerin hangi organın ne kadar ne salgılayacağını yönetir orkestra şefi.